Merhaba arkadaşlar. Nesnelerin interneti dersi için 5. ödev internet üzerinden lamba ve led yakıp söndürme. Bunun için hocamızın bizimle paylaşmış olduğu <clears throat> bir örnek kod vardı. O kod üzerinden bu çalışmayı yapıyoruz. O kod da şu şekilde, hocamız zaten şurada paylaşmış bize. Şurada gördüğünüz dosya, örnek ödevler ve kodlar. Bunun içinden aldığımız dosyayı şurada kaydettim öncelikli olarak. İOT dersi neredeydi? Burada. <clears throat> Şu İOT toggle, burayı açtığımız zaman şu anda burada açılmış halde var. Şuradan açılışı yapıyorum. Bu değil, bu bir öncekiydi. Şu kod. Bu kod açılıyor. Bu kodda öncelikli olarak <clears throat> yukarıya şu gördüğümüz alana ben kendi internet adresimi ve şifremi girdim. Girdikten sonra burada serial bridge'inden 9600 protokolünden bağlanıyor anladığım kadarıyla. Kendi şifreleme işlemi yapılmış. Wi-Fi'nin lokal olarak bilgisini alıyor. Daha sonrasında da buradan LED'i yakıp söndürmek için değişken olarak LED pinle açık ve kapalısını vermiş. Şartlarını koymuş. Bunu şu anda önümde açık. <clears throat> Şöyle göstereyim. Daha önceden bağlantısını yapmış olduğumuz burada Webos kartımız, rölemiz, buzzer'ımız var. Bunu internet üzerinden açıp kapatma işlemini yapacağız. Bunu yapmak için de öncelikli olarak bunun yüklemesini yapıyoruz. Start'a bastık. Çalışmayı derliyor. Buraya yükleme yapacak. Bunun için tekrar bir süre beklememiz gerekiyor. Beklerken de buradan şey anlatayım. <clears throat> Ya açık kalmış şu anda. Ben denemesini yaptım. Size tekrardan göstereceğim. O yüzden açmaya gerek yok. Yani şuraya 192.168.105 adresini vermişti bana. O kurulurken aynı zamanda size göstereyim ben. Buraya bağlandığımızda aç, kapa. Hatta şunu da bağlayalım.
Şöyle yapıyorum. Buradan internet üzerinden görüyorsunuz. Yapacağımız işlem bu. Ve bunun nasıl yapıldığını tarif ediyorum şu anda. <clears throat> Evet, yükleme işlemimiz gerçekleşti. Daha sonrasında şuraya geliyoruz. Şu seri port ekranından seri portu istiyoruz. Bize bir seri port ekranı açıyor. Buraya <clears throat> bizim 7nolu.com'dan bağlanmak için burada kodlarımızı tek tek şey yapmış. Tüm hareketlerimizi kaydetmiş. Şurada en üste geleyim. Evet, şurada gördüğümüz URL adresini veriyor bize. Bu adresi cep telefonumuza da getirebiliriz. Şuradan eğer cep telefonum gözüküyorsa hemen bir <clears throat> boş internet sayfası açıyorum. Buraya hemen yazıyorum 192 nokta neydi? 168 nokta 168 nokta 1 nokta 105 105. Şöyle görülüyor mu bilmiyorum. Bunu tıklıyorum. Bize açma kapama için seçenekleri vermiş oldu. Buradan <clears throat> şu anda gözüküyor mu? Şöyle yapıyorum. Şu anda tam olarak gözüküyor zannedersem. Buradan bastığım zaman kapatma ve açma işlemlerini yapıyoruz. Şu anda sistemi açtık. Şu anda kapattık. Açtık. Kapattık. Sistem bu şekilde. Umarım düzgün şekilde çalışmıştır. <clears throat> Video çekimi olmuştur. Teşekkür ediyorum.